Evet arkadaşlar, Yenişehir Havalimanı'ndan 07 sağ pistten kalktık. Paraşütçümüz var diye. Şu anda 2 numaralı sahaya devam ediyoruz. Bugün ne yapacağımızı İlker Hoca'dan tekrardan bir dinleyelim.
Demircim, 2 nolu saha biliyorsun Bursa üzerinde kalıyor. Meydanımızın batısında.
Mutabık hocam.
2 nolu sahaya girişle birlikte ben sana emergency iniş sahalarını göstereceğim. 2 nolu saha üzerinde 5 tane emergency sahamız var. Bugünkü dersimizin E18A'nın konusu temel olarak emergency inişler. Öncelikle onun üzerinde duracağız. 5 yeri tanıdıktan sonra en az 2 kere olmak üzere emergency iniş çalışması yapacağız.
Evet hocam.
Ardından vaktimizi kıymetli değerlendirmek adına dönerken bir yavaş uçuş çalışması yaparız ve istikamette stallları bir daha hazırlarız, hatırlarız.
Tamamdır hocam.
Ne kadar çalışsak senin için o kadar fayda. Böyle şimdi irtifamızı alarak devam edelim.
Şu an 4000'deyiz. 1500 fit daha tırmanıyorum.
Evet. Tırmanmayalım çünkü arazileri alçaktan görmeni istiyorum. Bu irtifayı koruyarak iki nolu sahaya girelim şimdi.
Tamamdır. Burnu ezdim.
Evet.
4000'i sağlayacağım şimdi. 85 bekliyorum.
Evet.
Speed check 85, 23 manifold alıyorum. 22-23.
Evet, artık biraz daha sağ başlı gidebiliriz. Tepeye doğru değil de çalışma sahasına doğru. Birazcık pus var Bursa'nın üzerinde gördüğün gibi.
Aynen.
Sahaları görmemizi engelleyecek kadar değil benim tahmin ettiğim kadarıyla, bakacağız. Tırmanırken emergency'yi konuşalım şimdi seninle.
Engine roughness yani.
Nasıl?
Tamam.
Engine roughness değil, engine stall. Yani motor durması.
Engine stall, tamam. Tamam.
Şimdi motorumuz herhangi bir atitütte burun yukarı, burun aşağı,
Kule 04, 07 sol
Durabilir.
tırmanırken, alçalırken hızlı durabilir abi.
Metak hocam devam ediyor.
Durduğu zaman ilk analiz etmemiz gereken şey şu.
Taksi 04 hocam, kontrol şekilde yaklaşmaya devam edin.
Pervanede dönü var mı?
Son paraşütçü orada yaklaşık 700 fitlerde birliği.
Motor çatır çutur edip kırılarak mı sustu? Pervane kazıkladı mı?
Yoksa dun diye mi durdu yani?
Öyle patır kütür yaptı, pervane krak durdu. O şekilde susmuş motoru çalıştırmaya yeltenmeyeceğiz dostum. Onu her zaman için öncelikle secure edip ondan sonra emergency işimizi planlayacağız. Ama baktık ki pervanede dönü var. Rüzgar windmilling yapıyor. Yani pervane dönüyor.
Evet hocam.
O zaman çıkmadık candan umut kesilmez deyip motoru çalıştırmayı
Çalışıyoruz.
düşüneceğiz. Fakat motor sustuğunda yapacağımız ilk aksiyon best glide speed'imiz olan up flap'ta 78, take off'ta 73'ü tutacağız.
8'i.
Up flap'ta olduğumuzu varsayıyoruz şu anda.
Tamam.
78'i tutacağız. Bakalım şimdi şu araziyi görelim şimdi.
Şu an tam altımda.
Ha, aynen oralar. Bak şöyle bir dönüşle. Şu arazinin bak şurası kullanılabilir.
Aynen.
Şuradaki fabrikanın yanı.
Evet.
Dönüşe devam ediyorum.
Şurası var zaten, şu iki yer.
Orası zaten bizim yerimizde. Bak şurası var şurada.
Atak 04 Yenişehir 07 sol
Arabaların geçtiği yerin yanı.
Evet.
pistinde
Ondan sonra esas şimdi sol kanadımızın altına gelecek olan yer komple.
Şurası koyu rengi yer değil mi?
Aynen orası komple. Buraların hepsi emergency sahası abi.
Şurada bir tane direk var sadece.
Evet. Yüksek gerilim hatlarına, ağaçlara dikkat etmek suretiyle bu bölgeyi kullanabiliriz dostum iniş için.
Evet. Burada gerilim hattı var galiba ya.
Evet.
Şuradan geçiyor.
İşte onları analiz edeceksin yaklaşırken.
Aynen.
Bak orada kocaman boşluk arazi var.
Aynen, kocaman var ya.
Evet abi.
Şöyle paten çizi binilebilir.
Tofaş Oto Fabrikası'nı görüyorsun, arabalar dizili bak, satılmaya hazır sıfır arabalar kakılı.
Evet.
Fabrika dediğim böyle oluyor işte, Tofaş Oto Fabrikası.
Çok parazit oluyor buralarda abi.
Frekanstan niye bir şey geliyor ya? Ha, okey.
Şimdi bir de neyi görelim biz seninle?
Uniform inişe 07 sol pisti için sözleşmede olacak değil.
Bak şurada burun istikametinde Yunuseli Havalimanı'nın pisti var.
Yunuseli var.
Biraz daha açıktaysan, yani iki nolu sahanın sınırlarındaysan da yüksek irtifadaysan orayı da kullanabilirsin dostum.
Yunuseli kullanabilirim.
Şimdi tekrar biz burada çıkalım 5000 fite ve 4500'e. Ne dedik? Önce Best Glide 78'i tutturuyoruz.
Evet.
Onu trimliyoruz abi. Neden trimliyoruz? 78'i tutmaya artık zorlanmamamız gerekiyor.
Evet.
Aklımız ile bileğimiz bir yandan onda olmayacak. Çünkü biz ondan sonra inecek yer seçmek zorundayız. İnecek yer seçimlerinde biz karayollarını tercih etmiyoruz. Akla ilk gelen şey neydi? Karayolları değil mi dostum?
Evet.
Karayolları Amerika'da tercih ediliyor abi. Çünkü bizim karayollarımızda araç eksik olmuyor ve dar.
Dar. Ve direkler de bol.
Evet, direkt bol, elektrik direkleri, işte ışıklandırma tabelaları, ağaçlar çevresinde var. Artı da kanatlarımız bizim alttan kanat ve 10 metrenin üstünde.
13 metre.
O 10.3 değil mi?
Aynen.
Ondan sonra oraları tercih etmiyoruz. Peki nereyi tercih edeceğiz abi? Meralık alanlar. Meralık alandan kastımız üzerine ekin ekilmeyen, ağaçsız, otsuz, kurak alanları tercih ediyoruz. Bu birincisi.
Evet.
İkincisi açık sarıdan koyu sarıya. Üçüncüsü de açık kahverengiden koyu kahverengi araziler. Bunlar ne demek? Açık sarılar o arazi ekilmiş ama otları biçilmiş.
Kuru.
Açık sarı kısa. Koyu sarılar biçilmemiş, yine ekinlik arazi ama bize hiç yoktan iyidir arazisi.
04 inişe birden pist sonuna terk ederek takip etsinler serbest.
Kahverengi alanlar ne anlama geliyor?
Islak.
Toprak, toprak alana geliyor. Açık kahverengiler sert toprak.
Aha.
Koyu kahverengilerde ya havalandırılmış, sürülmüş toprak, bu bizim için iyi değil, ya da ıslak toprak anlamına geliyor.
Saplanırız değil mi?
Evet, takılır ona, tekerlerimiz bizim küçük teker olduğu için üzerinde taksi yapamaz. İşte bu sıralandırmayla yerimizi seçiyoruz.
01 Uniform Eskişehir için yön serbest hazır.
Best Glide'ımızı tuttuk, yerimizi seçtik. Ondan sonra abi rüzgara göre hangi yönde ineceğimizi tayin ediyoruz.
Anladım efendim.
Bizim arzu ettiğimiz şey rüzgarın karşıdan gelmesidir
Eskişehir'in planlı yollarda
Evet.
dostum.
1104 serbest olacaksınız.
Karşıdan gelen rüzgara göre iniş yerimize de karar verdik.
Transponder 0710 upgrade olacak mı?
Akabinde motorumuz pervane dönüğü varsa çalıştırmayı deniyoruz.
Tamam.
Çalıştırma demek için yakıt ve elektriğin sağlandığından emin olmamız gerekiyor. Fuel selektör valve'i diğer tanka alıyoruz.
Tamam efendim.
Çünkü belki de bu hat tıkandı.
0710 olacak transponder. Taksi hazır
Olabilir aynen.
Öbür hat açık.
efendim.
Diğer switch fuel selektörü diğer tanka aldık. Fuel pump'ı açtık. Ondan sonra RPM high, karbüratör heat on. Ondan sonra şeyi kontrol ettik. Alt bir bat açık mı? Açık. Elektrik both'ta mı?
Uniform 4 Uniform
Both'ta.
Botta.
Gaz kolunu 2 santime aldık.
Takip ediyorum. 07 sol pistine inişe serbestsiniz.
Pervane dönü var ya.
Rüzgar sakin.
Uçağın çalışmasını umduk.
Pist başı 450 metrede hız kablosu geride.
Çalıştı mı? Çalışmadı. Çalışmadıysa start yaptık. Manuel çalıştırmayı deniyoruz.
Çalıştı mı? Çalışmadı.
Çalışmadı. Aklında bulunsun. Bunun switch'in both, left ve right kabloları ayrı döşenmiş kablolardır. Belki both'un kablosu koptu. O yüzden left ya da right'a cycle edip oralarda çalıştırmayı deniyoruz abi gazı açarak.
Evet.
Left'e aldın, gazı açtın, çalışmadı.
Ha, vurdurma gibi.
Vurdurma gibi. Belki bu both'un kablosu koptu, ateşleme yok. Ama left'e alsan belki tek ateşleme olsa da çalışacak.
Anladım. Çalışacak.
Yani tek sistem çalışacak.
Tamam.
Denedin, çalıştı mı? Çalışmadı. Nereye kadar deniyoruz? Yer artı 2000 fite kadar deniyoruz.
Yer artık 2000 fite geldin, hala çalışmadıysa bu sefer artık öncelikle 77 çift 0 Transponder kodunu kurup diyoruz ki Mayday, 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 Tango Charlie Uniform Delta Bravo.
Araziye çift sıfır bağlıyoruz.
Mayday ile başlıyoruz ki herkes pür dikkat kesiliyor, bütün konuşmalar kesiliyor, bizi dinliyorlar. Eğer vaktin varsa 121 500 emergency kanalında, yoksa bulunduğun en son temasta olduğun kanaldan Mayday, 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 Uniform Delta Bravo. 2 nolu çalışma sahasında motor arızasından dolayı emergency iniş yapıyoruz. Uçakta iki kişiyiz. Bilgisini verdikten sonra abi artık inmeye odaklanıyorsun. İneceğin yeri kaybetmeyecek şekilde paternler uyguluyorsun. Bunu uygularken de engine motoru secure edeceğiz. Yakıtı kesiyoruz. Fuel shut off valve off. Left ya da right değil artık, off. Fuel pump off.
Aa, tamam.
Ignition off. Key removed. Elektriklerle işimiz var mı? Yok. Hepsini kapat. Sadece kırmızı alt bir bat açık kalıyor. Alt bir bat neden açık kalıyor? Çünkü flap kullanacağız.
Flaplarımız.
En son paternini uygulayıp flaplarını kullandıktan sonra dostum alt bir batı da kapatıp seçtiğin araziye inişini tamamlıyorsun. Ardından da uçağı terk ediyorsun. Şimdi ineceğimiz yer neredeydi? Şurada gökdelen arazileri sana her zaman nirengi olsun.
Evet.
Onların bize yakın olan yerinde kanadımızı şu anda aynen gördük.
Yeşil yeri gördüm şu anda.
Biz abi helikopter değiliz. Motorumuz sustuğunda oraya doğru gitmiyoruz, tamam mı abi?
Evet.
Oraya karşıdan son yaklaşma yapabileceğimiz bir patern yapmak üzerine senaryomuz dönüyor. Şimdi düz uçuştayız. Aha da motorumuz sustu.
Motor sustu.
Speed check 95. Ben burnumu topluyorum şu anda birazcık. 78 gelmesini bekliyorum. 78'e gelirken hızı irtifaya dönüştürüyorum ya da irtifa kaybetmiyorum. Bu bana lazım olacak.
Tango Charlie Uniform Zulu Uniform.
Evet.
Efendim müsait sahadan terk ederek serbest.
78 gelince süzülüşü başlattım. Bu süzülüşle trimimi ayarlıyorum ki artık aşağı yukarı uçak kendisi uçsun 78 ile.
Sen Alfa 6'ya kadar serbest.
Evet.
Biz 78 ile tutmaya uğraşmayalım. Aradım aradım aradım, baktım çok güzel geniş bir arazi var.
Evet. Şu anda biz gördük, şurası var.
Uygun. Evet. Şimdi artık orayı kolaçan ederek hızımı 78 tutarak abi motoruma bakıyorum, pervane dönü var. Fuel selector switch, selector switch, switch to other tank, fuel pump on, ignition on, alt bir bat açık.
Dönü var. 10.
Gazı açtım, çalışmadı. Ondan sonra both start yaptım, çalışmadı.
Düşmedi.
Left right yaptım, gazı açtım, oralarda da çalışmadı. Bunu yer artı 2000 fite kadar, 3000 fite kadar deniyorum.
Tamam.
3000 fit geldi. İneceğim yeri gözden kaçırmıyorum. Ama direktmen oraya doğru da gitmiyorum abi. İneceğim yer orada, 78 knot'ta gidiyorum. Denedim, denedim, denedim. Uçak çalışmadı abi.
Evet.
77 çift 0. Mayday, Mayday, Mayday. Tango Charlie Uniform Delta Bravo. 2 nolu çalışma sahasında motor arızasında emergency iniş planlıyorum. Uçakta iki kişiyiz. Bitti. Fuel selector switch valve off, off pozisyonu. Fuel shut off valve'i kapattım.
Evet.
Fuel pump off, ignition off, key removed. Elektrikleri kapattım. Kırmızı buton. İneceğim yeri gördüm. Hemen artık irtifa tayini yapıyorum. Şu anda yerden 2000 fit yukarıdayım. 2200 fit yukarıdayım.
Evet.
Bir orbit beni motorsuz best glide speed'de 1000 fite yakın kaybettiriyor. 800-900 fit.
Tamam.
Bir orbit atsam şu anda bir sıkıntı olmaz. Bu bir seçenek. Buralardan oraya yaklaşabilirim. 1500 o zaman 2000 fitim olacak ya. 1000 fit kalıyor.
Evet.
Yetişir. Ya da orbit atmayayım ya dedim. Şöyle oraya yaklaşmayacak şekilde ama oraya da yakın kalacak şekilde 78'e süzülüşüme devam ediyorum dostum.
Evet.
Ondan sonra hadi gel orbiti görelim. Bak 2800 fitteyiz. Bir tur ne kadar kaybettirecek bize? Uludağ'a doğru gidiyorsun.
Tamam.
Tamam mı abi? Şöyle 30 dereceyle 78 knot'ı korumak suretiyle bir orbit atıyoruz. Kaç fitteyiz? 2800'deydik.
Evet.
Daha başlarken irtifa kaybolmaya başladı. 78'i tutuyorum. Orbit biraz risklidir. Orbiti bitirdiğinde eğer inmeyi düşündüğün yeri karşılayamadıysan yandı gülüm keten helva.
Aynen öyle.
O yüzden orbit yüksek irtifalarda güzel bir seçenektir. Yani evet.
Yani bayağı yükseksen yapılabilir.
Yani 1500 fitten yer artı 1500'den fazlalığın varsa iyidir. 1500 ise artık temkinli olup paternlerini oluşturmuş ve kendini inmeye hazırlamış, konfigürasyonunu almış olman gerekiyor.
Evet hocam.
Şimdi 30 dereceyle alçalıyoruz. 78 knotlarla. Bak ne demiştik? 2800 fitteydik. Şu anda kaça geldik? Bu eski başımıza geldik.
2000.
2100 yani 700 fit kaybettik.
Evet.
İşte bu aklında kalsın.
Atak 04 yenişi anlaşıldı.
Şimdi ineceğim yer orada. Yerden kaç fit yukarıdayım?
2000 sağ pisti bekleme
2000.
1000 fit yukarıdayım.
1000 fit aynen.
noktasına taksiye serbestsiniz.
Yani meydan irtifası yüksekliğindeyim.
Altimetre 1015.
O zaman 4 parmağı koydum 78 knotta. Nereyi görüyorum oraya? İçinde kaldı mı?
Uniform Zulu Uniform
Çemberin kaldı.
Kaldı.
O zaman emniyetli sınırlardayım.
pistini kat ederek park noktasına serbestsiniz.
Flap kullanabilirim. Şimdi senin adına düşünüyorum.
73 kullanıyoruz.
Sağdan esas bacağa dönüyorum. 73 knot kullanarak soldan esas bacağa senin adına düşünüyorum, tamam mı?
Evet.
Çünkü senin pisti görüyor olman lazım.
Evet.
Kullanan adamın piste hakim olması lazım. O yüzden sen yapıyormuşuz gibi yapıyorsun şu an, tamam mı?
Ben kendi şeyimi alıyorum. Evet.
Sen böyle sağdan döndün. Solda meydanını görüyor olman lazım.
Görüyorum.
İrtifa tayini. Nasıl yapacağız bunu? 73 knotla süzülüyor muyuz? Dört parmağımı koydum.
Süzülüyoruz.
Nereyi gördüm orayı.
Koydum.
Çizdim çemberi. İçinde mi?
İçinde.
İçinde. Ama sınırlarda hemen hemen değil mi?
Aynen.
O zaman artık landing
Delta India.
Landing flap.
flap ve 65 knot'u tutarak piste yöneliyorum. Bu arada 1400, 1500 fitte pas geçmemiz gerekiyordu. Hemen hemen 1500'deyiz. Sorun yok. Meydan paterni uygulamam bunu gerektirdi. 4 fitten threshold'u görüyor muyum? 4 parmaktan.
Görüyorum.
İşte mükemmel bir yaklaşma. Pas geçiyorum hocam. Ben buraya inerim. Okey dedi çek hocası sana. Gaz kolu full, karpit kapalı, burun yukarı.
Kapalı.
Pozitif climb'i görür görmez.
Tango Charlie Uniform Delta India inişi.
Flap take off. 75 de geldi.
Dur. Evet. Yer artı 400'ü geçmedik.
Paraşüt uçağı taksiye başladı. Kalktıktan sonra 5-6 dakika içinde irtifa almış oluyor atmışlar için.
Koyamayız. Yer artı 400 geçince flap up alacağız abi.
Pist hazır mısınız?
Yani 1400 fiti geçince.
Evet, 1400. Burada 1400, evet. 1400 flap up. Şimdi 75'te tırmanış. Al kumandalar abi. Şuralarda yükselelim.
Anlaşıldı. 07 sol pisti bekleme noktasına
Anlaşıldı değil mi abi?
Anlaşıldı hocam.
taksiye serbestsiniz.
Senaryo böyle.
Altimetre 1015.
Güzel. Şimdi 2200, 2000, direkt kapat.
Kapatayım mı?
Motor sustu.
Motor sustu hocam. Şimdi ilk başta motoru bir iki santim açarak deniyoruz.
Abi 78, 78.
Ha 78 doğru.
Önce speed.
Önce 78.
78 ve süzülüşe getir. Çok burnu çekme, 78'in altına hemen düşer. Heh. 78 süzülüşe ver şimdi.
78.
78 süzülüşe düşürme.
Tamam.
Şimdi trimini kontrol et 78'de.
Evet, şu an trim de kontrol ettim. Bu şekil güzel.
Güzel. Şimdi yerini seçeceksin şimdi. Yer seçti mi?
Şu anda şurası hocam.
Okey.
Saat 11 yönünde.
Peki nereye doğru ineceksin? Rüzgar önemli. Rüzgar oradan gel.
Rüzgar şu anda soldan geliyor.
O zaman böyle inebilirsin.
Böyle inebiliriz.
Tamam.
Bu şekilde devam ediyorum. Motoru çalıştırmayı deneyeceğim.
Tamam.
Buradan başla.
Elektriğim, fuel'ımızı sağa çektim.
Evet.
Belki tıkanıklık vardır.
Tamam.
Throttle 1-2 santim açtım.
Yok, fuel pump'ı aç.
Fuel pump açtım.
Yakıt sağlanınca fuel pump açtın. RPM high.
RPM high.
Evet. Carb heat on.
Carb heat on.
Okey. Şimdi ondan sonra elektrik.
Throttle'ı açıyorum.
Alt bir bat açık.
Alt bir bataryam açık. Şimdi off'ta.
Ignition both'ta. Şimdi gazı açıyorsun. Çalıştırmayı deniyorsun.
Gazı açtım. Çalışmadı.
Çalışmadı. Start, manuel startla deniyorsun.
Manuel start denedim. Olmadı. Şimdi left'e aldım, gaz açacağım.
Olmadı. Olmadı.
Olmadı. Right'e aldım, gaz açtım.
Right aldım.
Olmadı.
Kaça kadar? 3000'e kadar deniyorsun.
3000'e kadar deniyorum.
3000 geldi.
3000 geldi. Artık raporumu veriyorum.
Ver.
Mayday Mayday Tango Charlie Uniform Delta Bravo. Efendim 2 numaralı sahada motorumuz durdu. İniş planlıyoruz.
Uçakta iki kişiyiz.
Uçakta 2 kişi, 77 0 bağladım.
77. Okey.
Ardından elektriklerimi kapattım. Sadece alt biri
Hayır, elektrik kapatma yok. Şimdi motoru secure ediyorum diyorsun. Fuel shut off valve off.
motoru secure. Off.
Fuel pump off.
Fuel pump off.
Ignition off.
Key remove.
Key remote. Elektrikleri kapat. Kırmızıyı kapatma.
Kırmızıyı kapatmıyoruz.
Bunun akışını ezberle, olur mu dostum?
İzlerim zaten.
Tamam. Şimdi patern oluştur ve iniş yapıyorsun şimdi. Kırmızı açık, flapları istediğin zaman kullanacaksın.
Şimdi tamamdır.
İrtifa.
78'e bu şekilde devam ediyorum. Bu şekilde inmem lazım.
Evet.
Burada orbit atsam 2500, 1500 olur.
İrtifan kaç?
Çok alçak kalabiliriz. Ben hocam şöyle bir şey yapacağım.
7. Evet. O taraf bir olursa oraya gitmeyelim. Buradan yapalım.
Tamamdır. Şöyle sola döneceğim birazcık. Sola dönerken irtifamı biraz şey yapacağım. Şu an dört parmak kurtarıyor.
Evet.
Rahat rahatına.
Ona doğru gitme ama, tamam mı abi?
Flap.
Ona doğru gitme abi. Üzerine gitme.
Şöyle dönüyorum. Flap vereceğim burada take off.
Evet. Tamam, olur.
Yetiyor zaten. 73'ü kullanacağım. 73 kullanırken biraz daha irtifa vereceğim. Ardından landing'i alıp bu şekilde bir
Evet. Dört parmakta oranın threshold'unu görmen lazım. Onu unutma, tamam mı?
tamamdır.
Biraz mesela şu anda görüyorsun, şu an yükseğiz abi. Oraya hayatta inemezsin şu anda.
Evet, bayağı yükseğiz.
73 koru.
O zaman oraya inmiyorum hocam. Oradan burayı da inebilirim.
Yok, oraya in yine. Böyle git, böyle git abi. Geri dönüşte esas bacak yap, final yap in.
Evet.
Mesela şu anda 600 feet falan kaldı ya.
Evet. Şu an orayı da planlamamı yapabilirim.
Bir miktar açık olabilir, oraya da yapılabilir. Hadi oraya yap.
Orayı planlamamı yapıyorum.
Revize ettim diyorsun. Evet. Dört parmak.
Şu an dört parmakla threshold'umu görüyorum.
O zaman landing yapabilirsin.
Landing'i verdim. Artık 63, 65'i kullanacağım.
Ama direkt oraya gitme abi. Çünkü bak yine yükseksin. Dört parmaktan göremiyorsun pist başını, değil mi?
Evet.
65'in hatta pist başını görebiliyor musun?
Uniform
Göremiyorum şu anda.
Çok onu geçiyor.
Delta India efendim, üzere
O zaman esas bacak yap şimdi.
Esas bacağa dönüyorum o zaman burada.
Ha.
Şu an burnumu biraz saldım
kalkışınız olmayacak, yerde bekleyecek.
Zaten hizasında da değiliz, değil mi?
65'i kullanmak için. Evet, hizasında değiliz.
Evet.
Şu an bu şekilde devam ediyorum. Esas bacağına girdim.
Evet.
Rüzgar şu anda tam daha Uludağ'dan esiyor.
Bak, dört parmağı koy, yine yükseksin abi. O zaman devam ediyorum diyor.
Aynen, gene yükseğiz. Devam ediyorum esas bacakta böyle.
İneceğin yerin başını görmen lazım, tamam mı abi?
Evet.
Hızın 65.
Tamam efendim, son üzere.
Esas bacaktasın. Sorun yok.
Şu an dört parmak gene biraz fazla.
Evet.
Gene daha da yükseğim. Bir tık daha kendimi şöyle sola doğru açıyorum.
Evet abi.
Hızımı koruyorum.
Şimdi artık olabilir.
Tango Charlie Alpha Yankee Golf.
Şu anda dört parmak kurtarıyor.
Tango Charlie Alpha Yankee Golf gelişi devam
Evet.
Dönüşümü yapabilirim oraya.
Tamam.
Efendim 07 270 radyal 23 24 miller uzaklıktayız.
Gerekirse forward slip yaparak, side slip yaparak da alçalabilirim diyorsun burada. Yükseksem. Dön ve pas geçelim artık.
Efendim Manchester 1 numaralı çalışma tarzı Kadir müsaadesi
Tamamdır. Şu an dönüşümü yaptım.
Evet.
Buraya inişimi ben
5500
Evet.
planlıyorum.
Numaralı yedi sahasında
İnebilirim.
Evet.
Pas geçiyorum o zaman.
çalışan bir trafiğim var.
Evet. Gaz açıyorsun.
Bir numara müsait bilginize.
Burnu hemen kaldırıyorsun. Flap take off.
Carb heat kapattım.
Flap take off.
Atlayışları devam ediyor.
Flap take off.
Evet. Şimdi pozisyon.
Yer artı 400K'da devam ediyorum.
Bilgiler alındı efendim. Bir numara çalışma sahası kat ediş müsaadesi alındı.
Okey.
Alfa Golf.
Mutabıkız efendim. Bir numaralı bölgeden kat ederek batıda 7 millerde beklemeye girin lütfen.
Sola dönüş devam edelim abi.
Yaklaştı işin aracı.
Batıda 7 millerde beklemede olacağız Alfa Golf.
Yer artı 400'e kadar devam ediyorum. Şu an hız almak için biraz burnu tuttum. 1400 geldi.
Okey.
Flaps'ı uplayabilirim.
Ve 75'te tırmanış.
75'te tırmanmaya devam.
RPM'i de alalım 2200'e.
2200'e.
3 numaraya girişi
Okey, güzel.
Trimimi yapıyorum ilk önce.
Okey, kontrol et.
Mutabık ikinci speed olacak.
İrtifa kaybetmeyecek şekilde 2500'ü koruyacak şekilde.
Anlaşıldı.
Trimlememi yaptım. 2500'ü şu anda koruyabiliyoruz. Hızımız da gayet yeterli.
Peki. Tamam, hadi yavaş.
Yavaşça başlıyorum. Fuel pump on, carb heat on, thrust 15 manifold.
Okey. Harikasın. Ve burnu hemen tuttun, hiç çökertmedin. Çok güzel. Kontrol çok.
70'i bekliyorum şu anda. 70'teyken gaz ekleyerek, 70 gelirken gaz ekleyip 70'te trimlememizi yapacağız.
70 gelirken abi. Okey. İrtifa tutuşun harika. Hız düşüş güzel geliyor. Gazı ekledin. 18-19 manifold. Güzel oldu. Harika oldu.
70'te trimlememi yapıyorum.
Hız artıyorsa burnu hafif çek.
Aynen. Şu an tam 2500 muhafaza edeceğim. 70'te zaten oralarda.
Çok güzel abi.
Trimlememi yaptım. Şu anda 70'e sabitiz.
Harika.
İkinci konuma başlıyorum.
Okey. Tamam.
Gaz 15 manifold flap take off 65 gelirken ekliyorum.
Evet. Nefis.
65 gelirken ekledim. Biraz az kaldı gazımız. Şöyle taşıyıcı gazımı ekledim. 65 knot'ta uçağımı 2500'de sabitledim. Son konuma başlıyorum.
Hız irtifa istikamet uygun. Evet dostum.
Tekrardan aldım flap landing. 60 gelirken bu sefer 60 hemen geliyor zaten.
Evet.
Burnu düzelterek 60'a alıyorum.
İşte bu ya. İşte. Baban da mı pilottu anasını satayım ya.
Şu an gaz biraz az kaldı.
İyi.
Trimlememi yaptım. Trimim gayet güzel. Hareketten çıkıyorum.
Evet.
Thrust açık, carb heat kapalı. Burnu eziyorum artmasın. 65 geldi flap take off. 75 bekliyorum. Burun çıkmak istiyor. 75 flaps up.
Evet.
85 bekliyorum. Zaten düz uçtayız.
Evet abi.
85, 21, 22 manifold alıyorum.
Çok güzel.
100 fitlik bir irtifa kaybettik. Ardından trim ayarlamamı yapıyorum.